Merhaba arkadaşlar, tekrardayız. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar kutu geldi. Kutu geldi.
İstiyorum.
Bakın. Duru hadi abim gel aç kutuyu. Karakter çıkmayacak zaten değil mi? Boşuna gelmene gerek yoktu. 6 yazarsa bile aksesuar çıkacak. Zaten 5 yazacak. Oo 6. Karakter çıkmayacak. Bak eminim karakter çıkmayacak. Gerçekten de çıkarsa ben deliyim, tamam mı? Hadi aç. Çıkarsa bana 10 kere vur. Çıkmayacak. Ben basayım. Oo Frank!
Karakter çıktı.
Aferin lan sana. Frank, Frank. Ne oldu?
Aa, karakter çıktı.
Evet, ayı çıktı.
Abi vuracağım üç kere.
Tamam vur. Dur ben kendime.
Ne oluyor? Ha, bağırtırma. Ne oldu, telefonu yaptınız mı? Kaldır, kaldır koy yerine. Yerine koy, basacağız şimdi. Kaldır.
Arkadaşlar şimdi en az kupa.
Kaldır yukarı kaldır.
3 rütbeye seviye değil.
Şuraya koy.
Enderliğe göre. Heh. Burada. Frank çıktı lan. Oha. Bu hesabı ben kimseye vermeyeceğim artık. Lan neden Frank çıktı? Bir çıksaydı ya. Bir çıksaydı. Bir çıksaydı daha iyi.
Abi birazcık bana yardım eder misin?
Ama abime demem. Frank çıktı ya. Frank çıktı Duru. Sonra ederim, tamam mı? Sonra yaparız. Oha. Şu an çok fena şaşırıyorum arkadaşlar.
Ama dedem bana topu dedi. Birazcık da sen bana yardım et. Hiç etmiyorsun.
Lan lütfen öldürme, zaten öldürürsen de sıfır diyeceğim ki. Oy arkadaşlar. İlk kez Frank çıkıyor lan. Of. Artı bir.
Abicim.
Ha. Frank çıktı.
Lütfen. Lütfen ki.
Arkadaşlar ilk defa şey çıkartmışım.
Ben de sana yardım ederim.
Frank bir de video çıkart.
Hayır. Abi
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Frank çıktı. Oha. Supercell bana neden bir vermedin? Bir veriyormuş ama vermeyeceği belli. Vermez arkadaşlar. Ben Supercell'e güvenmiyorum yani. Güvensiz. Bana aksesuar bile vermedi arkadaşlar. Ben aksesuarı altın biriktirdim, aldım. Altın biriktirdim, 1000 altını aldım. Verdiği de 15.000 şeyi 15.000 neydi lan? 15.000 Şilin aksesuarında 15.000 şey oluyor ya. Ha, güç puanı.
Neden topla diyor? Diyor.
Arkadaşlar. Uf. Ama bak oradan çıkarsa gerçekten de çıldıracağım yani. Çıkarsa çıldıracağım. Oradan çıkmayacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle çık. Oo, adam mı sandın lan kendini? Ha hay ha hay ha hay. Lan. Dur şimdi buradasın. Evet, adam mı sandın kardeşim kendini? 6 yıl olmuş adam sanıyor kendini. Arkadaşlar videomuz burada bitmedi. Bitmedi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Bay bay.